Sevgili aboneler merhaba. Emanet dizisinin usta oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan hakkında çıkan haberlere karşı sessizliğini bozdu. Ceyhan aşkın onun için ne ifade ettiğini, evlenmek için nelerin gerektiğini de uzun uzun anlattı. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz Halil İbrahim Ceyhan'ın hayatıyla ilgili yaptığı şaşırtıcı açıklamalardan haberdar olacaksınız. Ayrıca Ceyhan'ın neden şimdiye kadar bir evlilik yapmadığını da öğreneceksiniz. Ceyhan gerçek hayatta çok disiplinli birisi olduğunu ve bunun için genellikle özeleştiri özelliğini geliştirdiğini belirtti. İnsanların ne dediği yok, benim ne düşündüğüm önemlidir. Aşkın yaşamsal döngünün bir parçası olduğunu ve daha da önemlisi aşkı konuşmak değil, yaşamak lazım diyerek sözlerine devam etti. Edebi cümlelerle ifade etmeyi hiçbir zaman doğru bulmuyorum. Aşkı gerçekten yaşarsan aşk vardır. Evlilik konusuna ise Ceyhan öyle bir açıklama getirdi ki herkesi şaşırtmayı başardı. Ceyhan evliliğin özel bir sorumluluk getirdiğini, sadece bebek sevmek için evlenmeye karşı olduğunu vurguladı. Ceyhan sadece bebek sahibi olmak için evlenen kişilerin mutlu bir evliliğinin olmayacağını söyleyerek evlilik konusunda ne kadar ciddi olduğunu da bir anlamda göstermiş oldu. Ceyhan zamanı geldiğinde umarım ben de aşkı yaşarım diyerek gülümsedi. Peki karizmatik oyuncu neden hala evlenmedi? 1982 doğumlu olan yakışıklı oyuncu şimdiye kadar evlilik yapmasa da evliliğe sıcak bakmaktadır. Usta oyuncu şimdilik kariyerine öncelik verdiği için evlenmeyi ikinci plana atmış durumdadır. Ceyhan'ın evlenmeme nedenlerinden biri de evin tek erkek evladı olduğu için önceliği kız kardeşlerine vermiş gibi gözüküyor. Ama her ne olursa olsun Ceyhan sevenleri olarak usta oyuncunun her zaman mutlu olmasını samimi kalpten diliyoruz. Peki sizler Ceyhan'ın oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler.